Merhaba arkadaşlar, İndirimli Saatler kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta 31 Ocak 2025 BİM Aktüel Ürün Kataloğunu birlikte inceleyeceğiz. Tefal karnıyarık tencere 26 santim 999 lira. Çelik kahve öğütücü 249 lira. Desenli kahve bardağı 16 lira 50 kuruş. Blender set 1290 lira. Altılı desenli kahve yanı bardağı 179 lira. Altılı çay bardağı 109 lira. Altılı cam kase seti 179 lira. Cam ayaklı meyvelik 259 lira. Cam kapaklı yuvarlak tencere 189 lira. Dörtlü tatlı kasesi 179 lira. Bölmeli servis tabağı 69 lira. Luminarc kavanoz 75 lira. 3 katlı cam patiseri saklama kabı 199 lira. Çift katlı borosilikat bardak 119 lira. Çift cidarlı borosilikat ikili bardak 159 lira. Elegance mutfak gereçleri 45 lira. Metal sunum tepsi 29 lira 50 kuruş. Cam espresso fincanı altılı 99 lira. Cem marka servis gereçleri 99 lira. Tek fiyat emaye ürünler 199 lira. Kek kalıbı çeşitleri 379 lira. Saklama kaplı kurabiye seti 89 lira. Pratik yumurtalık 32,5 santim 89 lira. Okyanus marka un eleği 49 lira 50 kuruş. Üçlü silikon set 119 lira. Kapaklı mega boy kase 109 lira. Cam büyük boy kase 159 lira. Luminarc kavanoz 750 cc 65 lira. Luminarc 500 cc kavanoz 55 lira. 6 kişilik 12 parça kahve fincan seti 329 lira. Pirinç süzgeci 39 lira 50 kuruş. Kapaklı taşıma saplı kek fanusu 89 lira. Sıvı sabunluk 299 lira. Kapaklı mikser kabı 55 lira. Kurabiye kalıbı çeşitleri 32 lira 50 kuruş. 6 adet sıkma başlığı ile krema pompası 52 lira 50 kuruş. 6 vites ince teker katlanabilir elektrikli bisiklet 14.990 lira. 1S mini elektrikli bisiklet 11.900 lira. Prantek buharlı temizleme makinesi 2000 watt 3950 lira. 32 inç uydu alıcılı HD TV 4390 lira. 65 inç Ultra HD Google TV 17.490 lira. Dik durabilen Lucky süpürge 1975 lira. Kablosuz şarjlı sprey mop 1950 lira. Kumtel elektrikli tek gözlü ocak 599 lira. Akıllı saat 299 lira.
Pola Smart kablosuz hoparlör 399 lira. Elektronik su pompası 139 lira. 160 cm 200 cm membranlı çift kişilik sıvı geçirmez lastikli alez 269 lira. 100 cm 200 cm tek kişilik sıvı geçirmez lastikli alez 189 lira. 50 cm 70 cm membranlı fermuarlı sıvı geçirmez yastık alezi 59 lira. 160 cm 200 cm çift kişilik lastikli çarşaf 179 lira. 100 cm 200 cm tek kişilik lastikli çarşaf 139 lira. 50 cm 70 cm kapitoneli yastık 169 lira. İkili havlu seti 50 cm 80 cm 30 cm 50 cm 59 lira. Çift kişilik yorgan 195 cm 215 cm 369 lira. Tek kişilik yorgan 155 cm 215 cm 319 lira. Şemsiye 8 telli kendi deseninden koruma kılıflı 129 lira. Çocuk şemsiye 8 telli otomatik açılır 149 lira. Kurulama bezi 30 cm 50 cm 34 lira 50 kuruş. Banyo paspas seti 60 cm 100 cm 50 cm 60 cm 279 TL. Çantalı vakumlu hurç ekstra ekstra large 50 cm 65 cm 109 lira. Çantalı vakumlu hurç X large 50 cm 65 cm 99 lira. Çantalı vakumlu hurç large size 40 cm 42 cm 89 lira. Vakumlu hurç üçlü set 119 lira. Erkek pijama takımı small medium large x large 349 lira. Erkek çocuk pijama takımı 5-8 yaş 269 lira. Kız çocuk pijama takımı 5-8 yaş 269 lira. Kadın pijama takımı small medium large x large 349 lira. 5-8 yaş erkek çocuk pijama altı 99 lira. Kız çocuk pijama altı 5-8 yaş 99 lira. Kadın pijama altı small medium large x large 129 lira. Kadın pijama altı small medium large x large 129 lira. Erkek eşofman altı small medium large x large 199 lira. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın.